Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Bugün dedim on iki on üç bin lira kira istiyorlar. Aldığım maaşı belli komutanım asgari ücretle çalışıyorum. Buradan konteyner istedim. Normalde ev arıyordum. Malum dedim sahipleri biraz
yirmi birinde sonra
Biz işte haberler aracılığıyla iki geminin geldiğini öğrendik. Ee, sen de
Anlaşılması oynayacağını falan anlatıyorlar mı?
Bağlamaya başladım.
Yok.
Davul çalıyor, davul çalıyor. Davulcu.
Sen kaç doğumlusun?
Yalnız e, Nur ilk doğduğunda da sadece kameralarla ilgileniyordu. Şu anda da bakıyorum nerede kamera var oraya bakıyor.
Aynen öyle.
Acı haberi alır almaz harekete geçen T C G Bayraktar, deprem bölgesinde yalnızca sağlık hizmeti vermekle kalmamış, yaşanan bu felaketin içinde herkese umut aşılayacak iki, iki sevimli bebeğin dünyaya gelmesine de tanıklık etmiştir. Bugün sevgili Açıkbaş ve sevgili Aytekin ailesine o, ke-, o kederli günlerde yaşanan zorlu anlardan bir çıkış, bir umut noktası olarak doğduğuna inandığımız bu iki minik mucize adına Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve T C G Bayraktar ailesi olarak en derin sevgilerimizi sunuyoruz. Minik kızlarımızın doğum günlerini kutladığımız bu özel günde birbirimize destek olmanın, sevgi ve umudu paylaşmanın önemini hatırlayarak birlik ve beraberlik içi-, içinde geleceğe umutla bakmanın önemini bir kez daha anlıyoruz. Umuyoruz ki bu iki melek hayatları boyunca sevgi dolu, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürerler.
Çok sevgili kızlarımız Hatice ve Nur'a hayatları boyunca sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve T C G Bayraktar ailesi olarak kızlarımızın doğum günlerini kutluyoruz.
Depremde doğan bu çocuklarımızı tekrar aramızda görmek bizim için hem umut ışığı oldu hem bir mutluluk kaynağı oldu. Bundan sonraki süreçte de bu çocuklar Deniz Kuvvetleri'nin değerli, çok değerli bir mensupları olarak devamlı aramızda olacaklar.
Neye vereyim bunları?
Komutanım Geç o tarafa oğlum.
Ben nice nice doğum günleri diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sayelerinde herkese sadece ölümün değil, yaşamın da olduğunu gösterdik deprem bölgelerinde. Bunu da sana vereyim. Nice yıllar diliyorum hepinize. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerek ilk gelen gemi yaralarımızı Mersin limanına taşıyan, gerek diğer ikiz gemimiz Sancaktar ve Bayraktar'ın burada olması ondan dolayı bizim hatta Hatice'mizin rastlantı eseri doktorlarımızın gelmesiyle umut olmaları bize oldu.
Sağ olsunlar. Bayraktar ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Oradaki hemşirelerimiz, doktorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok e, teşekkür ediyoruz gerçekten. Şimdi de çok mutluyuz. Gerçekten sürpriz oldu bizim için. Çok heyecanlandık gerçekten. Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.